Vallahi var ya zaman da geçmiyor, televizyon da bozuldu. Balıkçık ne yapıyorsun be? İyi vallahi balıkçık da duruyor. Fare fakir nerede kaldı ya? En iyisi ben bir fakiri arayayım şöyle arkadaşlar. Şöyle 5 3. Neyse arkadaşlar numarasını bilmeyin vallahi siz rahatsız edersiniz. Şöyle arıyorum. Alo birader neredesin ya? Niye telefonumu açmıyorsun?
Buyur birader, geliyorum bekle, az kaldı ya.
Tamam birader hızlı ol ya. Vallahi billahi bekle bekle. Ne oldum burada böyle ya? Ağaç oldum birader ya.
Tamam birader, geliyorum bekle.
Vallahi tamam kapat birader ya. Arkadaşlar siz de gördünüz vallahi billahi ya. Fakir bekliyorum, bir işimiz var vallahi onu yapacağız. Gelecek burada bilgisayar falan oynayacağız arkadaşlar ya. Neyse gelene kadar bari ben bilgisayarın şeylerini, DVD'lerini ayarlayayım.
Bu ne birader ya, vallahi beklemeyi bilmiyor arkadaşlar bu mantar ya. Bir iki dakika işim var vallahi billahi var ya. Oho. Şöyle 5 dakika şuraya bir uğrayalım arkadaşlar. Şöyle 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 hemen bir şey alıp çıkacağım arkadaşlar. Şöyle gidelim hızlıca arkadaşlar, gidiyorum şöyle hızlı hızlı hiç durmadan. Gürol amca merhaba. Vallahi Gürol dedi artık amca dedim, bak sevinmiştir o şimdi arkadaşlar ya. Neyse şöyle gidelim hızlı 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 geldim birader ya. Vallahi billahi var ya 10 numara. Aha bu ne birader böyle? Kargo mantar. Gönderen bilinmiyor. Allah Allah, mantarın bundan haberi var mı ya? Mantar kardeşim kapıyı aç, ben geldim.
Hele şükür be birader, buyur be, hoş geldin, gir içeri birader, niye duruyorsun hala kapının içinde?
Birader sana kargo gelmiş, gördün mü?
Yo birader nerede? Bakayım. Hani birader yok.
Garajın önünde birader, baksana, kör müsün?
Bakayım birader. Aa vallahi kargo gelmiş birader, bu ne? Gönderen bilinmiyor. Kim gönderdi ki acaba?
Ne bileyim birader, biri göndermiş ama bir araştırmak lazım ya. İçinde ne var ki acaba?
Bilmiyorum ki birader vallahi ben de şöyle bir bakalım sağına soluna arkadaşlar, bu bayağı burada duruyordu. Ben koydum diye hatırlıyorum hatta bunu buraya ama herhalde yeni birisi bir şey göndermiş birader galiba ya.
Aynen birader, aç da bir bakalım içinde ne varmış. Vallahi sen de sabırsızlıkla bekletiyorsun birader. Vallahi bana ya patladım ya, patladım resmen ya. Bu ne arkadaşlar ya, böyle birisi olabilir mi ya?
Tamam birader bu ne sistem ya, vallahi billahi arkadaşlar vallahi <laughs> görüyorsunuz mu? Biraz daha sinirlendireceğim. Böyle bir şey olabilir mi? Açmayalım birader, ne olacak sanki açıp ya?
Vallahi billahi birader ne değişik adamsın ya. Vallahi bak en son sabırsızlanmayı ben açacağım ya. Vallahi billahi bu ne ya?
Tamam birader açacağım, tamam dur ya. Sence içinde ne var arkadaşlar bunun bilmiyorum ama bakıyorum birader. Hazır mısın?
Allah Allah birader açsana ya. Manyak manyak konuşma, hazırım, her türlü şey var, hadi hadi aç.
Tamam birader açıyorum arkadaşlar, şöyle açıyorum hazırsanız siz de. Bakalım içinde ne varmış bunun. Ana arkadaşlar bunların içinde ne var böyle, bunlar neymiş böyle, kan mı bunlar, bunlar ne, örümcek ha, bu ne birader? Burada hareket ediyor bir şey var ama bilmiyorum bu ne birader, bilmiyorum. Fakir birader ne var bir bilsen içinde.
Ne var birader söyle de bari bir dinleyeyim mi, bakayım mı birader ben de.
Bak birader ne var içinde, vallahi billahi oho vallahi arkadaşlar.
Vallahi birader bunlar ne böyle ya?
Vallahi fakir bilmiyorum ki bunlar ne birader. Dur alayım şöyle arkadaşlar, şunu alayım, en önemli parça bu duruyor birader. Şuna baksana şöyle kocamana bir şey attım şuraya.
Birader bu oyuncak mı? Bu ne böyle? Bilmeyemedim birader, bu ne böyle?
Birader bu ne vallahi cidden billahi on numara korktum ha.
On numara korktum da birader. Birader yer, izin olursa bunu yere koyuyorum. Ne dedin?
Bilemedim ki birader şimdiki ya. O zaman at birader, ne diyeyim yani, sağa sola bir şey olmasın şimdilik birader ya. Neyse birader koyalım o zaman ya.
Tamam birader koyalım gari. Buraya arkadaşlar. O zaman fakir güzel bir yere koyalım arkadaşlar ki şimdi ne olur ne olmaz bilmiyoruz ne olduğunu. Benim tarlaya koyalım birader, ne dedin o işe?
Tamam birader, seni tarlaya koyalım ya.
Tamamdır arkadaşlar, şimdi hızlı bir şekilde gidelim, bunu koyalım arkadaşlar. Gel fakir sen de birader, şöyle güzel bir güvenli bir yere koyalım ki birader hiçbir şey olmasın. Şöyle ne kadar da ağırmış aslında birader bu ya. Şuraya şöyle arkadaşlar koydum. Birader ne oldu? Bu ne birader ama böyle değişik değişik duruyor, bizim gibi aynı boyda arkadaşlar, şuna bakın. Ama bu hareket etmiyor birader ya. Boş bir şey herhalde.
Aynen birader, herhalde bir şey değil bu, oyuncak göndermiş biri sana ya.
Vallahi böyle de oyuncak mı olur birader, şunun tipe bak ya. Neyse birader ben bundan <laughs> gidelim. Neyse bu burada, ben eve mi götürsem? Gel birader, bir şey geldi aklıma ya.
Birader dur.
Ne oldu fakir ya, niye duruyorsun birader, anlamadım.
Birader sakin ol ve yavaşça yanına bak, tamam mı? Ama hiç korkma. Şu an ben de çok korkuyorum. Allah'ım bu ne?
Şakanın sırası değil birader ya. Ne var ki sağımda, bakayım şöyle.
Hepinizi öldüreceğim.
Fakir kaç birader. Kaç, geliyor birader, sen niye kaçmıyorsun lan fakir var ya benim burada sattı arkadaşlar fakir de.
Kaçma gel. Seni yiyeceğim. Kaçma.
Dur arkadaşlar şöyle gidelim gidelim gidelim, bakayım geliyor mu?
Hızlı koşacağını mı sandın?
Allah geliyor arkadaşlar, fakir yardım et.
Ben seni bulurum. Fakiri de yiyeceğim.
Arkadaşlar fakir orada kaldı ya. Vallahi herhalde fakire bir şey yaptı, şok mu geçirdi, ne oldu, geliyor.
Kaçma gel.
Aa, Allah geliyor arkadaşlar.
Seni yiyeceğim.
Şöyle koşalım. Koşalım arkadaşlar şöyle.
Kaçma.
Şöyle gidelim.
Hızlı koşacağım.
Kapattım şöyle. Şöyle gidelim arkadaşlar hemen üst kata. Bunu böyle kandıralım arkadaşlar, bu bizi bulamaz. Şöyle gidelim gidelim gidelim. Buradan var ya arkadaşlar, şöyle havuza atladım mı bu beni bulamaz. Şuradan çıkarım şöyle arkadaşlar. Aha.
Arkandayım salak, yiyeceğim şimdilik seni.
Ne? Arkadaşlar hala geliyor. Kaçmam lazım. Bir şey yapma bana. Evet orada kaldı arkadaşlar. Fakir. Fakir birader. Neredesin be birader? Aa, yine gelmiş burada arkadaşlar, koşalım koşalım, arkamda hala geliyor. Birader kendine gel ya. Arkadaşlar valla bunu aldım yanlışlıkla. Bindim. Gitmiyor. Dur. Anlaşalım lütfen. Ne olur dur, bir şey yaklaşma bana. Dur. Niye geliyorsun? Dur dur, tamam tamam dur. Bir şey yapmayacağım. Allah sen de bana bir şey yap.
Sana bir şey yapmayacağım ama senin kemiklerine bir şey yapmayacağım.
Dur öyle de deme ya. Fakir birader gelsene ya. Şöyle şöyle kaçayım arkadaşlar. Vallahi billahi geliyor. Fakir sen de geliyor arkanda. Fakir de geliyor. Birader tam arkanda kaç. Vallahi geliyor. Arkadaşlar şuradan şöyle yaptım mı? Hop şöyle yaptık mı şakasına. Hop kaçalım arkadaşlar. Şurada duralım arkadaşlar. Aha geldi birader, koş birader koş. Hop şuradan atladım birader. Gel birader arkanda hala. Şuradan şöyle durdum mu arkadaşlar? Şuradan atladım mı ben şöyle kapıyı kapatıyorum birader. Fakir artık nasıl gelirse gelir birader. O kaçmıştır o fakir ya. Vallahi fakir bizi sattı ya. Bakalım. Aa fakir birader kaç.
Birader aç kapıyı, bu oyuncakmış ya, aç aç.
Nasıl birader ya, dur geliyorum bekle. Nasıl oyuncak arkadaşlar ya, o kadar kovaladı bizi.
İyisin değil mi birader? Sensin yani değil mi?
Evet birader benim ya, bak arkamda kaldı öyle, görmüyor musun?
Çıktım birader. Emin misin birader? O orada duruyor çok çirkin çirkin birader, bir çık. Vallahi baksana değişik değişik bakıyor birader ya.
Oyuncak birader, arkasında düğme varmış. Kaçarken kovalarken yakaladım ya.
Nasıl birader ya? Bu oyuncak mı şimdik birader? Ya arkadaşlar vallahi çok korkuyorum birader ama ya.
Yok be birader, vallahi bir şey yok ya.
İyi birader öyle diyorsun, öyle olsun. Ama bana hala bakıyor. Hakikaten arkadaş oyuncakmış arkadaşlar, şuna bakın. <laughs> Birader on numara ya. Gel birader biz gidelim ya, burada dursun o. Böyle oyuncak olmaz olsun birader. Biz bu oyuncağı geri paketleyelim gönderelim ya. Burada dursun işte ya. Ya da başka şey yapalım birader, yakalım bu oyuncağı.
Ne korkak çıktım be birader ya.
Ya birader ben bu oyuncağı tamam mı buradan kaldırıyorum birader. Şöyle de birader kaldırdım vallahi arkadaşlar, ben bu oyuncağı kaldırdım birader. Gel birader şöyle biz oyunumuzu oynayacaktık birader, onu yapalım ya, uğraşmayalım böyle şeylerle ya.
Tamam birader ya. Vallahi billahi bir iki üç dakika korktuk ama iyi korktuk. Bir daha da bundan sonra böyle karı gelirse açmayalım ya. Vallahi var ya, ikidir kötü oyuncak geliyor zaten.
Doğru diyorsun birader, vallahi açmayacağım bu saatten sonra ya. Vallahi var ya, bıktım iyice ya böyle şeylerden, böyle şey olmaz olsun ya.
Allah sesi mesi var ya çok kötü korkunçtu böyle birader, kovalıyordu, ben de gerçek sandım. İlk başta şoka girdim birader ya.
Fark ettim birader, hareket hareket etmedin, orada kaldım polisin orada ya. Neyse arkadaşlar bugünkü maceramızın sonuna gelelim. Vallahi korku bir macerası oldu. Gördüğünüz gibi vallahi kovaladı oyuncak bizi. Neyse arkadaşlar sağdaki ve soldaki videolara tıklayarak bana destek çıkabilirsin. Fakire de destek çıkabilirsiniz. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay. Sağdaki ve soldaki videolara tıklamayı unutma. Tıkla, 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 tıkla.
Birader ne diyorsun, papağan oldun iyice ya. Vallahi manyak ya.